Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir topskin videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Gece saat ulan 2 olmuş, video çekiyoruz ya beyler. Şimdi 356 dolarlık bir bakiyemiz var. Videoya hızlı bir giriş yapmak istediğim için hemen şu Doktor Ramonov kasasından 4 tane yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Bir tane Flip Knife Lore alırsak çok tatlı olur ama maalesef evet ilk açışımızdan inanılmaz battık. Şöyle 42 dolar geldi. Bir tane daha şans vermek istedim. Şöyle bir bastık. Hadi abi, hadi abi lütfen. Yani Flip Knife gelmese de olur. Güzel pahalı itemler gelsin yeterli benim için. Derken tamamdır, 88 dolarlık bir AWP boom geldi. Bir tane daha dörtlü açıyorum. Nerede abi? AWP var bir tane. AWP grafit var beyler, 300 dolar.
Yar yar yarane yar yaringdan orgeli.
Hiç çıkartamadım ya. Bir kez, bir kez gelse var ya tüm zararımızı karşılayacak. 73 dolar. Oy beyler bu <laughs> çıkanların hepsi çok güzel ya. Bir 3 tane daha açıyorum şimdi. Hadi abi hadi ya. Bir tane bir AWP grafit, bıçak, herhangi bir şey ver bana bir tane. Ah biraz daha dönse neler olacak ama maalesef dönmedi. 143 dolarla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Doktor Romanov kasasından bayağı bir açtık. Şimdi biraz Eva kasasından açacağım. 4 tane yapıştırıyorum. Şöyle bakalım ne çıkacak. Hop. Ulan bir tane Fire Serpent vermedi ya. 29 dolar. Şöyle bir 59 dolarlık olanı da açıyorum. Hadi kardeşim, hadi kardeşim lütfen ver bir tane, ver bir tane, ver bir tane. Ulan bundan da güzel bir şey çıkmadı ya. Zarar ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde hem de. Bir tane daha açsam şundan. Yine battık. Yine battık abi. Yok bu sefer güzel güzel güzel, tamam. Sözüm geri diyorum. Bir 4 tane daha açtım. 70 dolar, bir tane daha açtım. Artık bir patlaması lazım yani. Bir çok 10 numara bir şey vermesi lazım derken o kadar pahalı bir bıçak değilmiş.
Biz buradayız.
Sevinemedim. <laughs> Vallahi billahi sevinemedim beyler. Şöyle bir 300 dolar yapalım. Neyse abi 46 dolar bakiye kaldı. Son bir üçlü 28 dolar. Biraz da ne açsak ne açsak. Şöyle bir tane gladyatör açılır diye tahmin ediyorum. Açtık gladyatör kasamızı. Yapma be kardeşim. Bu gladyatör kasası var ya, şu yeni kasalar geldikten sonra adeta bir çöpe dönüştü beyler. Asla açmayın, önermiyorum. Bu arada sizler de siteye bakiye yatırıp bedava kasalardan açmak istiyorsanız sol üstteki para ekleye tıklayıp FB kodumu kullanırsanız eğer yatırdığınız bakiyelere ekstradan %35 bonus eklenecek. Bu görmüş olduğunuz bedava kasalardan açabileceksiniz. Şöyle biz açalım. Bugün bayağı şanssızız abi. Üçünden de 0.1 çıktı ya. İnanılmaz şanssızız. 0.15, 0.10, 09. Bir önceki videomuzda 40 dolar çıkmıştı. <laughs> Herhalde şansları düşürmüşler abi. 40 dolar bedava kasadan çıkarmak kolay değil bugüne bugün. Şu USSR kasasından biraz açalım. Biraz dediğim de yani iki tane açabiliyormuşuz ama neyse. Tamam, Frontside Misty geldi. 10 numara 5 yıldız. Bunu satar 3 tane daha açarız diye düşünüyordum ki açamıyormuşuz. Ucuzmuş bayağı, anasını satayım. Al işte bu kasada bizi batırdı. Şimdi yükseltmeye geliyorum. 70 dolara basıp bunu gömüyorum abi şöyle. 54 şansla bakalım gelecek mi? Oy, işte bu güzel. 54 şansla ilk bıçağımızı çıkardık. Artık bir 100 yazmanın zamanı gelmiş. Şöyle bir tane flip knife deneyelim o zaman. Bu da geldi galiba. İşte bu kadar. 2'de 2 devam ediyoruz. Hop, 61 doları 100 dolar yapar mıyız? Yaparız abi. 56 şans. Hiç fena değil. Ve bu da geldi. Süper gidiyoruz şu anda. İstediğim bir item alabilecek miyim? Onu cidden çok merak ediyorum. Şu 73 doları da bir 68 şansla yaparız herhalde bir 100 dolar. Derken işte budur. Bu da geldi. Çok güzel. 100, 100, 100, 100. 500 dolar var neredeyse burada. Şunları da bir ufaktan 150 dolara atalım arkadaşlar. Şöyle bir 65 şansla denedik. Dur artık, dur artık. İşte budur. Bir de bir. Şu ana kadar hiç yakmadık ha. Vallahi billahi yakmadık. Kesin sonlara doğru batıracağız abi. Kesin. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. İşte bu. 2'de 2. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Bak, iyi gidiyoruz ama Badlands nasıl abi? Badlands'miş. Bu sefer yandık. Vallahi bu sefer yandık beyler. Neyse. Çok fazla zararda değiliz. O yüzden bir tane de şunu deneyeceğim. 68.4 şansla. Gelmedi lan bu da. İnanamıyorum ya. %32 şansla batırdı bizi. Şöyle bir tane daha deniyorum. Tamam, bu geldi. Güzel. Şimdi kaç paramız var? Envanterdeki bütün itemleri satacağım. 383 dolarla tekrardan bir upgrade deneyeceğim. 400 yazıyorum arkadaşlar. Şu Karambit Crimson Web'i alabilir miyiz acaba? Diyecektim ki vazgeçtim. Şu Bayonet Doppler'ı bir alalım artık ha. Ne dersiniz? Gelmedi. Ulan nasıl gelmezsin sen ya? Şöyle bir tane daha basıyorum. 52 şans. İşte budur. Bu sefer geldi arkadaşlar. Kısa günün karı bu görmüş olduğunuz bayonet oldu. Şimdi de çekilişimizi açıklamak için sitemize girdim. Yorumları da tek tek yükledim. İlk kazanan arkadaşımızı da seçtim. Hannan Polat 1. Bu kardeş daha önce kazanmıştı ya, eminim. Vallahi eminim. Kazanmıştı bu ama elenmedi. 121 takipçisi varmış. Yeni bir kazanan seçtim. Abi 50 olsun ya demişsin be Hanificim. Keşke sonuna Instagram'ını ekleseydin. Bundan sonra 50 evet arkadaşlar. 50 takipçiden az olanlar elenecek. 50 takipçiden çok olanlar kazanacak. Eğer beni takip ediyorlarsa. Şöyle Aydın kardeşimiz de takip ediyor. Süper. Son kazanan arkadaşımızı da çektim. O kişi de Tahir Koyuncu oldu. Şöyle bir bakalım. Takip ediyor muymuş? Gördüğünüz gibi takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.